Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bildiğiniz üzere zor bir dönemden geçiyoruz. Birçoğumuz evlerde sıkılmış, bir an önce dışarı çıkmak istiyor. Benim de evde oturduğum bir sırada coğrafya öğretmenim bana, şu an evde olmak zorunda olmasaydın nerede olmak isterdin? Bunun hakkında sunum hazırlar mısın dedi. Evde sıkılan ben de kabul edip hemen düşünmeye başladım. Acaba nerede olmak isterdim? İyice düşünüp taşınan ben, olmak isteyeceğim yerin Londra olduğuna karar verdim ve bu sunumu hazırladım. Londra, İngiltere ve Birleşik Krallığın başkenti ve en kalabalık şehridir. Büyük Britanya adasının güneydoğusundaki Thames Nehri üzerinde duran Londra, 2000 yıldır büyük bir yerleşim yeri olmuştur. Peki neden Londra? Aslında bunun birkaç sebebi var. Bunlardan biri Londra popüler müzeler ve sergilere sahip. Mesela Madame Tussauds Müzesi. Londra'daki en sıra dışı müzelerden birisi olan Madame Tussauds Müzesi, farklı konseptlere ayrılmış bölümlerinde hemen her alanda tanınmış simaların gerçek boyutlarında balmumu heykellerini görebileceğiniz, kendinizi birkaç saatliğine de olsa onlardan biri gibi hissedeceğiniz bir müzedir. British Museum. British Museum, dünyanın en büyük ve en önemli müzelerinden birisidir. 13 milyonun üzerinde eserle insanlık sanatı, kültürü ve tarihe adanmış önemli müzelerdendir. Yıllık ortalama 6 milyon ziyaretçi alan müze, Birleşik Krallığın en çok ziyaret edilen destinasyonudur. Natural History Museum. Natural History Museum, dünyanın çeşitli yerlerinden bir araya getirilen milyonlarca içeriğin sergilendiği geniş bir yelpazeye sahip olan müzedir. Müze içerisinde sergilenen ürünler 4 ana galeri şeklinde ayrılmıştır. Bunlar Red, Green, Blue ve Orange Zone'dur. Red Zone'da dünya ve jeoloji ile ilgili eser ve ürünler bulunmaktadır. Bu bölümde depremler hakkında tarihi bilgilerin yanı sıra volkanik patlamalar, dünyanın oluşumu ve yaşam kaynakları hakkında da hiçbir yerde bulamayacağınız içerikler sergilenmektedir. Green Zone'da ise kuşlar, ekoloji, mineraller ve doğa ile ilgili geçmişten günümüze kadar süregelmiş ilgi çekici ürünler bulunmaktadır. Blue Zone ise dinozorlar hakkında kalıntılara ve bilgilere yer verirken aynı zamanda balık ve su canlıları gibi konuların da içinde bulunduğu ürünlerin sergilendiği bölüm olarak karşımıza çıkar. Orange Zone ise 2000 üzerinde bitki ve hayvanın bulunduğu doğal yaşam bahçesi olarak geçer. Ayrıca belli seminer ve gösteriler bu bölgede sergilenmektedir. İkinci sebebim, Londra harika şehir manzaralarına sahip. Örneğin dünyanın en büyük dönme dolabı olan London Eye'a bindiğinizi düşünün. Ortaya çıkacak manzara hayal bile edilemez.
Bir diğer sebep de Londra'nın dünyanın önde gelen alışveriş merkezlerine sahip olmasıdır. Mesela Westfield Stratford City, Avrupa'nın en büyük kent alışveriş merkezidir. Ya da Harrods ve Selfridges, devasa perakende mağazalarındandır. Ya da Oxford Street. Oxford Street, Londra'nın en popüler ve kalabalık yerlerinden birisidir. Günde ortalama 500 bin kişinin bu caddeden geçtiği düşünülmektedir. Caddenin uzunluğu 19 kilometredir. 300'den fazla dükkanın bulunduğu cadde, Londralıların alışveriş noktasıdır ve dünyaca ünlü markaların bu caddede mağazası bulunur. Dördüncü sebep ise Londra'nın yabancı dil geliştirme fırsatı barındırmasıdır. Bildiğiniz üzere İngilizce ana dil olarak konuşulduğundan orada kelime bilgisi, dil bilgisi ya da aksan konusunda rahatça kendimizi geliştirme fırsatı bulabiliriz. Son sebebim ise Londra'da gezilip görülecek sayısız yer olmasıdır. Bunlara örnek verecek olursam Hyde Park. Londra büyük bir metropol olsa da %47'si yeşil alanlardan oluşmaktadır. Bu yeşil alanların çoğu kraliyete ait parklardan oluşur. Bunlardan dünyaca ünlü olan Londra Parkı Hyde Park, şehir merkezindeki önemli bir parktır. 350 dönümlük bir alana sahiptir. Güneşlenenler, yürüyüş yapanlar ve spor yapanlarıyla park, küçük büyük herkesin gelmeyi tercih ettiği yeşil bir cenneti andırır. London Eye. Londra'da şehir manzarasının en iyi göründüğü yer olan London Eye, kentin en önemli sembol yapısı olmasının yanı sıra tüm İngiltere'nin de görsel ikonu olarak kabul ediliyor. Londra'da Thames Nehri'nin güney yakasında yer alan dönme dolap, Avrupa'nın en uzun dirsekli gözlem tekerleği olarak biliniyor. 2000 yılında ziyarete açılan London Eye'da yolcuları taşıyan 32 yolcu kapsülü bulunmaktadır. 32 sayısı ise Londra'nın 32 ilçesini temsil etmektedir. En yüksek noktası 135 metredir. Bu açıdan London Eye, Thames Nehri ile bütünleşmiş, kusursuz bir Londra manzarası sunarken Londra'nın gözü kelimesini sonuna kadar hak etmektedir. Big Ben, Parlamento binasının simgesel yapısıdır. Big Ben ya da Elizabeth Kulesi olarak bilinen meşhur kulenin tasarımı Augustus Pugin'e aittir ve dünyanın en büyük ikinci dört taraflı saatidir. 96 metre yüksekliğindeki gotik tarzı kule, şehrin hatta Birleşik Krallığın en önemli sembollerinden birisidir. Ayrıca Big Ben kulenin değil saatin adıdır. Fakat Elizabeth Tower isimli kule Big Ben olarak ifade edildiği için bu şekilde alışılmış ve Big Ben olarak kalmıştır.
Buckingham Sarayı. 1703 yılında Buckingham Dükü için inşaat edilen Buckingham Sarayı, 1837'de Kraliçe Victoria'nın tahta çıkmasıyla Kraliyet Sarayı olmuştur. 300 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan İngiliz Kraliyet Sarayı, Londra'da görmeniz gereken yerlerin başında gelmektedir. 775 odadan oluşan ve 19 odasını gezebileceğiniz bu saray, günümüzde daha çok resmi törenler ve önemli etkinlikler için kullanılmaktadır. Tower Bridge. Londra'nın en önemli sembol yapılarından birisi olan Tower Bridge, Batı ve Doğu Londra arasındaki ulaşımı kolaylaştırması amacıyla 1894 yılında kullanıma açılmıştır. İnşaatının tamamlandığı dönemde mühendislik harikası olarak değerlendirilen iki katlı köprüde yayalar ve araçlar için ayrı kollar bulunuyor. 283 metre yüksekliğindeki bu köprü özellikle fotoğraf çekilmek isteyenlerin önemli bir uğrak noktasıdır. Verdiğim örnekleri arttıracak olursam, 1078 yılından beri ayakta kalan Londra Kalesi, 0 derece meridyeninde bulunan Greenwich Gözlemevi, Londra'nın içinden geçen Thames Nehri, 4 katlı ve 3250 metrekarelik alanıyla dünyanın en büyük şekerleme mağazası olan M&M World, adını Trafalgar Savaşı'ndan alan ve Londra'nın merkezinde bulunan Trafalgar Meydanı bunlara örnek verilebilir. Ama bunlar gezilebilecek yerlerin sadece birkaçıdır. Evet, sunumum bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.